Batıya hep bir benim, bayrak benim, benimdir Bayrak benim benimdir ben. Atamal var Gazi Razipasaya. Vatam benim bayrak benim benimdir ben. Selahine terbiyene, siper olduk vatan diye. Süleyman Güçlü, Kahramanmaraş Kültür ve Turizm Bakanlığı'na bağlı yerel sanatçısıyım. 15 Temmuz darbe girişimiyle ilgili yıllardır aklımızda kalan o hainlerin yapmış olduğu görüntüler, şehitlerimiz verildi bu uğurda, canlarımız gitti. Onları bir nebze olsun anmak istedik. Bu hainlere karşı bundan sonraki süreçte de vatanımız ve milletimiz için planladıkları kötü emellerine karşı bir cevap olsun istedik. Arkadaşlarımızla bu eseri besteledik. Şiir, Resul Şahin arkadaşımıza ait. Müziği de şahsıma ait bir eser. İnşallah bir daha böyle bir şeyler yaşamayız. Yaşasak bile milletimiz, vatanımız bu tür insanlara, hainlere karşı nasıl bir cevap verdiğini tekrardan gösterecektir. Şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun. Şehitlerimizin ailelerine de Baş sağlığı diliyorum. Onlara da Allah sabırlar ihsan eylesin. Başlar, başlarımızın üstünde yerleri var. Başlarımızın tacıdır. Her bir ferdi, kardeşlerimiz, abilerimiz, ablalarımız, annelerimiz, babalarımız onlara da buradan selamlar, saygılar olsun.